Ve bu hafta sonu AK Parti'de kongre heyecanı var. Yarın 8. olan Büyük Kongresi'ni yapacak AK Parti ve kongre için son hazırlıklar artık tamamlandı. 1607 delege oy kullanacak. Partinin en yetkili organı Merkez Karar ve Yönetim Kurulu belirlenecek. Ayrıntıları Mert Hacıalioğlu anlatıyor. Mert.
Merve Tepe Ankara Spor Salonu'ndayız. Şu an itibariyle hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor. Daha doğrusu son provalar gerçekleştiriyor. Ankara Spor Salonu'nda AK Parti 8. Olağan Büyük Kongresi arkamızda bulunan işte bu spor salonunda gerçekleştirilecek. İfade ettiğimiz gibi son hazırlıklar var ve an itibariyle içeride provalar gerçekleştiriliyor. Nereden biliyoruz? Kısa bir süre önce Hamza Dağ içeriye giriş yaptı. O provalarla birlikte AK Parti yarına hazırlanacak. Görmüş olduğunuz gibi şu anda burada bir temizlik çalışması aynı zamanda gerçekleştiriliyor. Aslında içerideki atmosfer tam anlamıyla hazır ve dışarıda da birçok nokta pankartlarla ve bayraklarla donatılmış durumda. Kameraman arkadaşım Serkan sizlere o pankartları göstersin. Adında ak, ışığında şefkat sloganıyla birlikte AK Parti 8. Olağan Kongresi'ni gerçekleştiriyor ki 12 Ekim'de başlayan kongre takviminde il ve ilçe kongreleri biliyorsunuz gerçekleştirildi. Orada birçok il başkanı da değişti ki AK Parti biliyorsunuz bu hususta taze kan katma noktasında takıma oldukça önemli çalışmalar gerçekleştiriyor. Bunların büyük bir çoğunluğu tamamlandı ve yarın burada binlerce kişi olacak. İfade ettiğiniz gibi delegeler gelecek. Onlar oylarını kullanacak. Tabii ki birçok da partili olacak, misafirler olacak. Şu anda bizler de aslında o partilerin geleceği noktadayız. Hemen arkamızda bulunan işte o kapılardan giriş gerçekleştirerek burada bulunan alana gelecekler. Burada da son hazırlıklar devam ediyor. Belirtelim. Yine canlı yayın araçlarının kurulmuş olduğu noktada hemen yan taraf görmüş olduğunuz gibi orada da bütün araçlar hazır bir şekilde beklemeye devam ediyorlar. Tabii ki AK Parti'nin 8. Olağan Kongresi'nde yeni bir genel başkanlık makamı daha oluşturulması bekleniyor. Bunu da yarın göreceğiz. Özellikle Türk devletleri ile Türk dünyasıyla ilişkiler Genel Başkan Yardımcılığı makamının oluşturulması. Tabii bu makamda kim olacak Genel Başkan Yardımcısı olarak onu da göreceğiz. Başkent Ankara'da havanın da soğuk olduğunu belirtelim. Yarın kongreye geleceklere bunu da ifade edelim. İlerleyen saatlerde burada Erkan Kandemir'in açıklamaları olacak. Saatler 15'i gösterdiğinde bizler de o açıklamaları yakinen takip edeceğiz diyerek sözü yeniden merkeze bırakalım.